Dünyada bir farklı gelişme daha var, ilgi çekici. Birleşmiş Milletler'in tahminlerine göre artık dünyanın en kalabalık ülkesi Çin değil, Hindistan. Dev şirketler, küresel şirketler yatırımlarını Çin'den Hindistan'a çevirmeye başladılar bile.
Dünyanın en kalabalık ülkesi artık Çin değil. Birleşmiş Milletler'in tahminlerine göre Hindistan'da nüfus Çin'i geçti. Onlarca yıldır dünyanın en kalabalık ülkesi olan Çin'de düşen doğum oranlarının aksine Hindistan'da nüfus son yıllarda adeta patlama yaptı. Birleşmiş Milletler verilerine göre Hindistan'ın nüfusu bu yıl sonuna dek tahmini olarak 1 milyar 429 milyonu aşacak. Pandemi nedeniyle 2021'de planlanan nüfus sayımı yapılmadığı için ülkedeki gerçek nüfus tam olarak bilinmese de ülkede son yıllarda yaşanan nüfus artış oranı Hindistan'ın artık dünyanın en kalabalık ülkesi haline geldiğini gösteriyor. Hindistan nüfusunun 12 yıl önceki son sayımdan bu yana 210 milyon, yani neredeyse Brezilya'nın nüfusu kadar arttığı, 2020'den bu yana her ay yaklaşık 1 milyon kişinin nüfusa eklendiği tahmin ediliyor. Tahminlere göre nüfustaki azalma eğilimi nedeniyle tek çocuk politikasından vazgeçen Çin'in nüfusuysa 1 milyar 426 milyona geriledi. Ulusal İstatistik Bürosu verilerine göre ülke nüfusu Ocak ayında 1961 yılından bu yana ilk kez düşmüştü. Bu durumun istihdamda da önemli değişimlere yol açacağı belirtiliyor. Wall Street Journal gazetesi, Apple ve Foxconn gibi dev şirketlerin son dönemde Çin'deki üretimi azaltarak Hindistan'a yönelmeye başladığına işaret etti. Çin'de 65 yaş üstü nüfusun son 20 yılda %87 artmasının ve çalışan nüfustaki düşüşün bu değişimde etkili olduğu vurgulanıyor.